Bana baş kaldırmayın, bana boyun eğip gelin Müslüman olun dediği zaman burada net ve kararlı.
Kararlı, evet.
Burada mesela imanının kuvvetini de göstermiş oluyor.
Evet, orada net.
Burada Belkıs annemiz orada bak bir düşünüyor. Demek ki sen yaptığın şeyde doğruysan, kararlıysan bunda hiç taviz vermeyeceksin. Bak baş kaldırmayın diyor. Yani diyor ki siz kaybedersiniz. Bak karşıdaki insanın yanlış olduğunu bu hitap şekliyle Süleyman Aleyhisselam ona anlatıyor. Bana baş kaldırırsanız kaybedeceksiniz diyor. Bak kendinden emin. Ama neye çağırıyor? Müslümanlık olmayın. Çünkü o neden? Diyor ki siz diyor ilah olarak güneşe tapıyordunuz ama diyor bir tek ilah var diyor. O da diyor Allahu Teala'dır diyor. Bak bu iddiasında da mesela yazdıkları destekliyor. Tehdit ediyor yani onları bir nevi. Altta tehdit ediyor. Ama kaybedeceklerini biliyor çünkü kendine güveniyor. Çünkü kendisi doğru. Doğruluğunu da bu da ispatlamış oluyor. Sonra diyor ki ey konsey üyeleri bana ne yapacağım konusunda görüş bildirin. Ben sizin görüşleriniz olmadan hiçbir karar almış değilim dedi. Peki burada ne demek istedi?
Orada da kraliçenin ya orada Belkıs'ın komutan olarak ileri görüşlü biri olduğunu ve danışmaya önem verdiğini görüyoruz. Ve bütün halkın da orada başkol şeylerini, bakanlarını topluyor ve onlara fikir sunuyor. Direkt kendi karar vermiyor.
Peki neden bunu yapıyor?
Çünkü sağduyulu, kendisine alacağı kararda emin olmak istiyor. Onu ciddiye alıyor Hazreti Süleyman.
Ama bunun altında bir şey daha var.
Başka?
İstişare sünnetti değil mi?
İstişare sünnet de evet.
Peki diğer ayetlerde de Kur'an'da okuduğumuz Allah-u Teala demiyor mu istişare yapın?
İstişare edin, evet orada.
Hatta bilemediğiniz zaman bir işin içine çıkamayacağınız zaman alimlere gidin sorun demiyor mu?
Evet.
Evet, burada aslında Belkıs annemiz istişare yapıyor.
İstişare yapıyor ve karar vermiyor.
Bak sen kişilere takılıyorsun, kişilere takılma.
Evet.
Konsey üyelerine takılma. Burada Belkıs annemizin yaptığı harekete, bir de Süleyman Aleyhisselam Efendimizin yaptığı harekete bak. Burada Belkıs annemiz istişare yapıyor. Resulullah Efendimiz'e demiyor mu? İstişare sünnettir. Allah-u Teala da diyor değil mi? Birbirinize istişare yapın. Hatta karı koca arasında da istişare var. Sonra Allah mı erkekler <laughs> için bunu söylüyor. Diyor ki kadınlarınız çok duygusal davranabilir. Kadınlar çünkü annelik yüreği vardır onlarda. Merhamet duygusu çok fazladır. Onlarla istişare yapın ama diyor gene kendi kararınızı verin diyor. Kendi kararınızı uygulayın diyor. Ama burada mesela şeydir Belkıs annemiz bak iyi bir yönetici, iyi bir kraliçe ama istişare sünnet.
Orada iyi yönetici ve istişare ediyor.
Yani Allah-u Teala emrediyor. Çünkü akıl akıldan üstündür. Burada da mesela kibirli olan insanlar başkasının aklına asla danışmazlar, fikrine danışmazlar. Burada da demek ki yöneticilerde kibir olmadığını. İyi bir yöneticide kibir olmaz. İyi bir yönetici istişare yapar.
İstişare yapıyor. Evet.
Danışır, yapar.
Danışıyor.
Evet.
İyi bir Yönetici olduğunu anlıyoruz
Sonra 33'ü okuyayım. Bizler bir güç sahibiyiz. İyi savaşırız. İstersen onunla savaşırız ancak karar senindir. Bak ne emredersen yapalım dediler yanındaki konsey üyeleri. Bak onlarla önce bir istişare yapıyor. Onlar da diyor ki biz çok iyi bir savaşçıyız. Demek burada Süleyman Aleyhisselam diyor ya sakın diyor savaşmaya kalkmayın. Yani diyor ki emirlerime uyun. Ben sizi işte İslam dinine davet ediyorum. Müslüman olun. Allah'a inanın, bırakın diyor güneşe tapmayı. Ama diyor bunu yapmazsanız ben sizlere savaşırım o zaman demiş olmuş oluyor. Burada da yani kraliçenin konsey üyeleri de diyor ki biz çok iyi bir savaşçıyız. Çünkü çok iyi bir ülke, çok iyi bir kraliçe, çok da güzel bir yönetimi var. Altındakiler de kuvvetli, kendisi de kuvvetli. Bunlar da bu gücüne güvenerek söylüyorlar. Ama mektubu şimdi kraliçe aldı. Şimdi konsey üyeleri yönetici değil, yönetilenler. Bu da demek kararı kim verecek? Yönetici. Yani Belkıs annemiz. Doğrusu krallar bir memlekete girdiler mi orayı perişan ederler diyor bak. Belkıs annemiz. O konseye karşılık bir cevap veriyor. Gördük mü yöneticiler demek ki yönetilenlerin üstünde ve fikirleri, akılları daha fazla. Yani yönetici vasıfında. Yönetilen farklıdır, yöneten farklıdır. Demek ki yöneten daha çok güzel eğitim ve güzel eğitimli yöneticiler ülkelerini çok güzel yönetirler. Halkını çok iyi düşünürler her yönden. Demek ki bir ülkede de veya bir şehirde de yönetici olacağı zaman o bütün